Karlı bir günden herkese selamlar. Videomla alakalı eleştirel olabilecek yorumlarınız benim için çok önemli. Amacım karşılıklı bilgi alışverişi, herhangi bir parasal ya da abone kasma gibi bir derdim yok. Şimdi daha önceden kutu açılışını, kurulumunu yapmış olduğum ve kısaca program içeriğinden bahsettiğim Kiwibaby kameranın program içeriğinden daha uzun bir şekilde bahsetmek istiyorum. Öncelikle teknik bilgilerine tekrardan bahsedelim. Canlı izleme, hareket sensörü, ortam dinleme, sesli mesajlaşma, mikrofon, bebek monitörü, gece görüşü, HD kalitede kayıt, uzaktan kontrol, hafıza kartına kayıt. Kameramız sadece çocuk güvenliği için değil, ev güvenliği ve ofis güvenliği için de kullanılabilir. Kablosuz ağ bağlantısı sayesinde evde olmadan uzaktan da izleyebilirsiniz. Kiwibaby kameranın şimdi program arayüzünden ve gördüğünüz gibi bütün içeriklerinden sizlere bahsedeceğim. Kameraya en son değinmek istiyorum. Kamera detaylı. Alt taraftan başlayalım. Home bizim burada görmüş olduğunuz ana arayüz. Home'a bastığımızda buradaki bizim eşleştirmiş olduğumuz kameralar görünüyor. Bizde şu anda bir tane eşleştirilmiş kamera olduğu için bir tane var. Alt tarafta sağ tarafında alarmlar var. Bu bizim bildirimlerimiz. Birazdan hareket sensörünü aktif ettiğimizde hareketi algıladığı zaman kameramız bize bildirim yolluyor. Hareket algılandı diye. Buradan takip edebiliriz. Bulut da iCloud gibi yedekleme alanı. Tabii ki bu ücretli, ücreti de biraz yüksek. Profil kısmına geldiğimizde bulut ayarlarına tıklayalım. Şu anda benim herhangi bir aboneliğim olmadığı için göstermiyor. Sipariş geçmişi de almış olduğum paketleri buradan takip edebilirsiniz. Süresini takip edebilirsiniz. Buradan sizlere ücretlerini de göstermek istiyorum.
Aylık 152.99 euro, yıllık 1099.99 euro. Alt tarafta da Buy Now yazmış. Buradan da satın alabiliriz. Biz almayalım. Albüm, daha önceden yani kaydetmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları buradan tekrardan görebilirsiniz. Fotoğraf, video. Ben şu anda aktif olarak kullanmadığım için herhangi bir kaydım yok. Hareket geçmişi. Hareket sensörünü aktif ettikten sonra burada hareket geçmişi ile alakalı bize bilgiler verecektir. Müşteri servisi, online olarak 7/24 soru sorabileceğimiz bir alan yapmışlar. Bir arayüz yapmışlar. Buradan anahtar kelimeyi girerek yardımcı oluyor. Paylaş kısmı da kameramızı diğer aile fertleriyle de paylaşabiliriz. Sadece bir cihazdan değil, başka bir cihazlara da aynı anda bağlayabiliriz. Buradan paylaş diyoruz. Sonra kabul edilmiş ya da kabul edilmemiş onları da görebiliriz. Kabul edilmişleri görebiliyoruz. Akıllı entegrasyon, Connect to your smart assistant demiş. Yani smart asistan'a bağlanma ile alakalı. Hakkında kısmı da bildiğiniz gibi programın ismi, versiyonu ve burada da telif hakkı ile alakalı bilgiler vermiş. Üst tarafta çark işareti var. Çark işareti tıkladığımızda profil fotoğrafı, kullanıcı adı, hesap ve parola. Bunların hepsini değiştirebiliriz. Profil fotoğrafı oluşturabiliriz. Kullanıcı adımızı da değişik bir şey yazabiliriz. Alt taraftan da oturum kapatma sekmesi bulunmaktadır. Bu arayüzde alt tarafta ve burada anlatacaklarım bu kadar. Hemen home moduna geliyoruz. Ana arayüzümüze geliyoruz. Sağ üst tarafta artı işareti var. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Artı işaretine tıkladığınızda yeni bir ürünü eşleştirme işimize yarıyor. Buradan yeni bir cihaz ekleyebiliyoruz. Yanındaki diğer simge, dörtlü ekran olarak görünen simge, birden fazla cihazınız varsa bunları aynı anda alt alta değil, güvenlik kameralarında olduğu gibi göstermeye yarıyor. Hemen tıklayalım. Bende bir tane olduğu için bir tane gösteriyor. Sizde 4 tane cihaz ya da 3 tane cihaz varsa ona göre burada görüntüyü görebilirsiniz. Hemen kameramıza girelim. Şimdi kameradan öncelikle bahsetmek istediğim şu.
2.4G ve 5G özelliği olan modemler var. Benim modemim çift bantlı olduğu için ben ilk başta hızlı olacağını düşündüğüm için 5G modunda Wi-Fi'den bağlandım. Cihazı da bu şekilde eşleştirdim. 5G'yi arkadaşlar desteklemiyor. Cihazda kablosuz da sürekli kopmalar oluşuyor. 2.4G'ye geçirdiğimde bağlantı daha güzel oldu. 2.4'ü destekliyor. Bu bilgi çok önemli. 5G üzerinden bağlarsanız videolarınızda, yani görüntü akışında gecikmeler olacaktır ve sürekli alt tarafta uyarılar verecektir. Şimdi alt taraftan yine başlayalım. Cihaz, alarmlar, yeniden oynatma. Cihaz, bu görmüş olduğunuz arayüz, yani home'la aynı. Cihaz buradaki görmüş olduğunuz yer. Alarmlar yine bildirimler. Bildirim kısmı. Yeniden oynatma. Hafıza kartında ya da bulut üzerinde kayıtlı olan videoları buradan da tekrardan oynatabiliriz. Gördüğünüz gibi cihaza tıkladığımızda bu arayüze geliyoruz. Ortada bir joystick'imiz var. Gördüğünüz gibi joystick üzerinden oynatıyoruz. Solda kamera işareti var. Kamera işaretine tıkladığımızda kayda başlıyor. Gördüğünüz gibi kaydı durdurduk. Bu ekranı tekrardan eski hale getirmek için kameranın olduğu yere bir kere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrardan geldi. Şimdi arkadaşlar sesini kıstım çünkü cihazlar birbirine yakın, ses yankısı oluşmasın diye. Mikrofon simgesi gördüğünüz simgeye uzun bastığınızda hemen deniyorum. Ses deneme. Gördüğünüz gibi tekrar deneyelim anlaşılması için. Ses deneme. Gördüğünüz gibi telefonunuzdaki ses kameranın arkasındaki hoparlörden çıkıyor. Şimdi yan tarafta hoparlör simgesi var. Bunu aktif ettiğimizde cihazımızdaki, yani kameramızdaki ses bizim telefonumuzdan geliyor. Yani buradan giriş, buradan çıkış olmuş oluyor. Deneyelim. Ses deneme.
Ses deneme. Ses deneme.
Ses deneme.
Ses deneme. Ses deneme.
Bakın gördüğünüz gibi şuradan ve alttan sesler geliyor. Ön tarafında, cihazın ön tarafında şurada küçük bir giriş var. Yani mikrofon girişi var. Oradan ses geliyor.
Diğer tarafa geçelim şimdi. Yan tarafta görmüş olduğunuz diğer Photoshop uygulamalarında ya da fotoğrafla alakalı uygulamalarda kırpma simgesine benzeyen bir simge var. Ona tıkladığımızda anlık görüntünün fotoğrafını alıyor. Fotoğraf yakalama. Diğer simgemiz yani genişletme, zıt yönlerdeki ok işareti de ekranı genişletme, yani tam ekran yapıyor. Bundan bahsetmiştim. Tekrardan değineyim. Gördüğünüz gibi tam ekran yapıyor. Ekrana bir kere tıkladığınızda da alt menüler çıkıyor. Joystick açma gibi. Buraya tıkladığınızda joystick'i yine takip edebilirsiniz. Üst taraftaki geri tuşuna basarak geri gelebilirsiniz. Şimdi burada 180 derece yazıyor. 180 derece döndürme. Yani şu anki görüntüyü 180 derece döndürmemize yarıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi 180 derece döndü. Tekrardan tıklayalım. Görüntü eski haline aldı. Ve buradan görüntüye zoom in zoom out yapabiliriz. Üst tarafta görmüş olduğunuz çark işaretine tıkladığımızda ayarları açıyoruz. Kamera ayarları burada. En üst tarafta ID kodumuz var. Onun altında kamera aç kapa. Yani buradan kameramızı açıp kapatabiliriz. Hemen kamera ayarlarına tıklayalım. Görüntü döndürme yazıyor. Görüntü döndürme, buraya tıkladığımızda kamerayı açtığımızda otomatik olarak görüntüyü döndürmüş oluyor. Yani 180 derece dönmüş olarak bize veriyor. Kamera mikrofonu çok önemli. Kamera mikrofonundan ses alamazsak yani bize uyarı sesi gelmez. Yani bebeğimiz, mesela bebeğimiz varsa ağlama sensörü çalışmaz. Bundan dolayı aktif etmemiz gerekiyor. Saatle alakalı bir seçeneğimiz var. Hareket takibi, bu çok önemli. Hareket takibini biraz sonra size video olarak göstereceğim. Hemen hareket takibini aktif edelim. Ürün bilgisi var. Hemen geri geliyoruz. Bir seçeneğimiz dil kontrolü. Dil kontrolü tıkladığımızda kamera akışını etkinleştir yazıyor. Biz de bunu aktifleştirdik. Benim bulutum, biraz önce buluttan bahsetmiştim. Yedekleme ile alakalı. Hemen akıllı algılamaya tıklayalım. Yine burada karşımızda hareket algılama çıktı. Buradaki hareket algılamayı aktif ettiğimizde bir seçimler daha çıkacak. Hassasiyet seçimi tıklıyoruz. Ben yüksek olarak yaptım. Bunu orta ve düşük olarak yapabilirsiniz.
Uyarı sıklığı, bize bildirimle alakalı programlama ve kamera alarm sesi seçeneklerimiz var. Bildirim ayarları da yine aynı biraz önce bahsettiğim gibi. Pin koruması, kameraya erişmede pin koruması yapabiliriz buradan. Ağ ayarları bizim cihazımızın bağlı olduğu Wi-Fi bilgisinden bize bahsediyor. En altta da kamera sil seçeneği var. Ürünün program içeriğiyle alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadar. Birazdan hareket sensörü ve gece görüşüyle alakalı videoları size göstereceğim. Hemen videolara geçelim. Hareket sensörüyle alakalı size bir kısa bir video yapacağım. Videoya geçmeden önce gördüğünüz gibi Wi-Fi modundan çıktım. Mobil versiyona geçtim. Mobil bağlantısı üzerinden görüntü aktarımını hem de görmüş olacağız. Hemen hareket sensörüne geçelim. Görmüş olduğunuz gibi anlık kopmalar, anlık gecikmeler oluyor ekran görüntümüzde. Ama hareket olarak kameramız gayet iyi. Şunu söyleyebilirim. Dikey yönde ne yazık ki hareket takibi yapmıyor. Yatay yönde yapıyor. Yani gösterdiğimde aşağı yönlü, yani dikey yönlü indirmiyor ne yazık ki. Hareket takibi de bu şekilde. Şimdi bizim gece görüş videomuza geçelim. Gece görüş modunda kameramızın görüntüsü bu şekilde. Kameranın etrafında da gördüğünüz gibi oda zifiri karanlık. Bu şekilde karanlık olmasına rağmen Kiwibaby kameranın gece görüşü performans olarak gerçekten çok güzel.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Videonun başında da söylediğim gibi eleştirel yorumlar yaparsanız sevinirim. Videoları daha güzel yapmaya çalışıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.